Evet arkadaşlar, kim demiş ev ortamında ne yapılmaz Azra?
Tamam.
<laughs> Biz yapıyoruz değil mi kuzum? <laughs> Evet arkadaşlar, ev ortamında kamping.
Ama tam kamping sayılmaz ama kamping.
Olsun. Şimdi bugün herhalde kar yağacak İstanbul'a. Bakın benim şirinim de dışarıyı çok seviyor gerçekten.
Dışarıyı izlemeyi çok seviyorum.
Evet, bize çekmiş işte, mal sahibine benzer derler. Tabii o bizim bir parçamız. O bizim kuzumuz.
Ben de küçükken dışarıyı seyrederim.
Burasını annesine, babasına, abasına çekmiş o da. O da dışarıyı seviyor. Evet arkadaşlar, bizim evdeki bölümümüz bu şekilde. Biz bu şekilde kamp özlemi duyduğumuzda evde ne yapıyoruz? Böyle kış aylarında kamp yapıyoruz.
Oha, içi çok güzel görünüyor.
Ya aslında var ya, bunu niye çektim?
Gelin size göstereyim.
Bunu niye çektim? Sizin de böyle balkonda bir ortamınız varsa siz de yapabilirsiniz.
Bakın.
Arkadaşlar, aha Azra yanıyorsun, yanıyorsun kuzum. Orayı kapat bak, orayı kapat.
<laughs>
Orayı kapat. Evi yakacağız ha.
Yanıyordum.
Bir de kamp yapalım derken evi yakıyormuşuz. Zaten bizim ev ahşap, çıtır çıtır yanarız vallahi.
Ay.
Ana fışkırıyor. Hemen şurayı kapat, hemen bak. Aha.
O ne lan?
Evet, orayı kapatacaksın. Akıl edemiyorsun. Sakın açma. Çıtırtı attığı zaman orayı kapatacaksın. Tamam mı kuzum?
Allah Allah.
Yoksa bak bir tane buranın içine girse burada yangın çıkar.
Anne,
Vallahi öyle bir yanarız ki Allah korusun.
anne zaten ben sensiz yakmam ki.
Tabii sakın ben siz böyle bir duruma kalkma, tamam mı kuzum? Evet, Şirin.
Şirinle yakarım.
Şirin de çok meraklı.
<laughs> Şirin elini sakın priz.
Şirin her şeyi kontrol ediyor Allah'ım. Onun kontrol etmesi var ya, beni öldürüyor.
Şirin çarpacağım valla. Damlası gelse çarpacak.
Kış bahçemiz. Bu şekilde kış bahçemiz. Kış bahçemizde kampımızı yapıyoruz.
Aferin.